Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız biraz sıra dışı olacak. Palamut çaparisi yeri ve zamanı değil. Palamut yok ama palamut çaparisini yapmamdaki amaç şu aslında. 0.60 kösteğe donatıyoruz. 80 bedene düğümsüz bağlama yapacağız. Değişik bir düğüm sistemiyle yapacağız bunu ama. Kaymayan bir düğüm yapacağız. Ne yapacağız? Parakete düğümüyle çapari kösteğini bedene monte etmeyi inşallah birlikte çalışacağız onu. Fakat bu palamut çaparesindeki sırlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Bu tüyün yapısı gereği tüyü çok serttir. Gerek martı, ördek, kaz. Biz bunlarda ıslatma kullanıyoruz. Suyla. Bunu ıslatmazsak arkadaşlar tüyler kayıyor. Bunu ustalarımız çok iyi biliyor ama bunu tekrar etmekte yine faydalar var. Bakın bu çift tüyü. Islattık bunu. Birbirine yapışmasını sağlamak için. Ardından rahmetli ustam hep derdi ki oğlum sırtına bir tüyü daha koy onun. Bu da ördek. Yaban ördeği. Ne oldu? Biri martı, biri ördek. Şu şekilde arkadaşlar. Biz bunu klasik yine ibrişim bağlama yapacağız. Simimiz. Simimizi de koyduk. Biraz alt kısımdan keserek biraz da üstten alalım. Sırayla bunları oturtacağız arkadaşlar. Tüy ve sim elimizde hazır. İğne. İğne bu arada 4-0 kullanıyoruz. 4-0 UL ile kullanıyorum. Bu palamut. 0.60 köstek. Tabii küçültebilirsiniz. 3 olur, 2 olur. Balığın boyutu önemli tabii burada olan. Önemli olan. Bu da kösteğimiz arkadaşlar. Bu da 0.60. Daha önceden bunun alt kısmına iki çift düğüm atıp penseyle çekiyoruz. Bunu üzerine ibrişimle saracağız. Klasik işte meşhur ibrişimimiz. Ustam biraz yaklaşsan şöyle. Bu ibrişim biraz göreceli. Bozmayalım inşallah görüntüyü. Bakın arkadaşlar yine palaya doğru sarıyoruz. Yukarıya. Yukarıya sarmaktaki amacımız hem tüyleri örtmek, bunları sıfıra indirmek. Çünkü ördek ve dedim ya martı tüyleri dip kısımları biraz sert. Bunların tamamen örtülmesi gerekiyor. Örtmezsek su tutar. Su tuttuğu gibi takıma da takla attırır. Bakın şu şekilde sarıyoruz. Tabi bu arada kasa atıyoruz sürekli. Oldu, oturdu. Şu fazlalıklarını alalım. Evet.
Şimdi kösteğimizi yukarıya çekiyoruz. Bu da oturdu arkadaşlar. Şimdi aldığı şekle bir bakalım. Görselimiz bu. Bu palamut çaparisi. Bu neydi? 0.60 kösteğimiz. Bu da 0.80 beden. Şu bedenin üzerine bazı arkadaşlarımız çok sıkıntı çekiyor. Tabii bizler de yapıyorduk eskiden. İşin gerçeğini söyleyeyim. Ustalarımızdan öğrenene kadar. Bir direkten diğer direğe 40 metre, 50 metre mesafe. İşte misinayı gerdiriyoruz. Çok gerdiriyoruz. Bu sefer misine yapısından dolayı esniyor. Düğümleri, yani bedenin üzerine düğüm atıyoruz. Bıraktığımızda düğüm kendi sıkmış oluyor. Ama bir de şöyle bir sorunlar çıkıyor. Mesela balık yüklendiğinde takıma beden yine inceliyor. İncelince kösteklerde kaymalar meydana geliyor. Ama bu bizim yapacağımız bu sistem hem ayağa kalkmadan oturduğumuz yerde kösteği monte etme. Hem çok basit ve çok sağlam bir yöntem bu. Şimdi arkadaşlar kösteği geldik. Parmağımızın arasına yine bu şekilde sıkıştırdık. Abi biraz yakın alabilir miyiz bunu? Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şu. Bir daire çiziyoruz. Bu fırdöndü düğümü gibi aslında. Bakın şu yine bir oval yaptık. Parmağımızın birini bakın şu şekilde birini buradan atıyoruz ve içinde dönmeye başlıyoruz. 1, 2, 3. 3 düğüm yeterli. Aşağıdan köstek boyunu ayarlıyoruz. Ne kadar yapacaksak. Örneğin palamutta standarttır ölçüler. Palamut kösteğinin boyu 33 santimdir. İhtilaflar var ama biz ustalarımızdan böyle gördük. Bakın bu düğümü sıkıyoruz şimdi. Sıktık. Islatıyoruz. Şimdi buradaki inceliklerin bir tanesi şu. Bu iki misinayı, yani ön kısma geliyor. Bu iki misinayı şu şekilde tutmak. Amaç buradaki köstek ucunu çekmek ve düğümü bu şekilde çok hızlı çekerek oturtturmak. Bunu oturtturduk. Bu şu an kaymaz. Ama şimdi şöyle, bunda böyle bir sıkıntı oluyor. Şöyle bakarsanız düğüm öne doğru yattı köstek. Bedende öne doğru yattı. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bakın. Şu fazlalığını alırsam daha net göreceksiniz. Şu bize engel oluyor görmemize. Bunu aldık. Tamam. Oturdu. Bu kesinlikle kaymaz arkadaşlar ön arkaya. Şu ön kısımdan sadece 1, 2. 2 düğüm atmamız yeterli. Bakın. Çok kibar bir şekilde bunu önüne sıktık. Düğümün aldığı şekil bu arkadaşlar.
Şimdi kesinlikle iki tarafa da aynı derece yeterlidir. Bunun işte önü neresi arkası neresi diye bir şey yok. Ben size bunda ince bir sır daha vereceğim. Tabi bilmeyen arkadaşlarıma söylüyorum bunu. İnce bir sır daha vereceğim. Bunu yemli takımlarınızda bu sistemi kullanabilirsiniz kesinlikle. 0.10 olur, 0.15 olur, 0.20 olur, hiç problem yok. Çaparelerde kullanabilirsiniz. Örneğin istavrite kullanabilirsiniz. Penseyle değil de dişinizle hafiften çekersiniz. Şöyle söyleyeyim. Çinakopa kullanabilirsiniz, lüfere kullanabilirsiniz, torya kullanabilirsiniz. Bu düğümün inceliğine bir bakarsanız yakından, abi şöyle bir yakın çek. Çok ince bir düğüm yapısına sahiptir. Bu asla kaymaz ve sizi yarı yolda da bırakmaz. Yani bu düğümsüz atmamızın sebebi bedenin zedelenmemesi için. Arkadaşlar mesela bu 60'a 80. Biz normalde büyük takımlar da yapıyoruz. İşte orkinos çapariler yapıyoruz. Örneğin köstek 1.20. İğneler 10.0. 1.20'yi 1.40'a monte ediyoruz. Nasıl yapıyoruz onu? Buhar sistemiyle. Buhardan yani ısıl işlemle düğüm atıyoruz. Yine düğümsüz bağlama yapıyoruz onda da. Ama bu ısıl işlemle, yani buharla monte ediyoruz düğümü. Zaman gelir onlara da görürüz inşallah hep birlikte. Ama şu düğümü deneyin. İnanın sizi çok büyük zahmetlerden kurtaracaktır. Ne direk aralarında ne ağaçlarda dolaşacaksınız. Oturduğunuz yerden rahat rahat takımınızı donatın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin.